Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir video ile karşınızdayız. Genelde çoğunuzun aklında birkaç soru işareti oluşuyor. İşte abi sen hep böyle sıvı soğutmalı sistemler yapıyorsun. Parasını hak ediyor mu? Sıcaklık farkları ne oluyor? Bunları bize anlatır mısın? Bu videoda bunu anlatacağım ama tabii de bunu gruplandırmış olacağım. Mesela sadece bu videoda kullandığım Intel 12900K işlemcisinde All-in-One dediğimiz kapalı sıvı soğutma sistemleriyle benim yapmış olduğum özel sıvı soğutma sistemleri arasındaki sıcaklık farklarına değineceğiz. Bir başka videodaysa ekran kartı için yine buna benzer bir videoda yapacağım. Yani rehber tadında videolar olacak. Muhakkak bu sebeple kanalımızı takip edip abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdi gel gelelim toplamış olduğumuz sistemimize. Önce sistem bileşenlerini sizlere anlatayım. Ben Corsair'in oldukça büyük devasa boyuta sahip 7000X kasası üzerine tüm bileşenleri kurmuş durumdayım. Kullandığımız anakart Asus'un ROG Maximus Z690 Hero modeli, yani şu an piyasada bulabileceğiniz en güçlü Z690 chipsetli anakartlardan biridir. Zaten fiyatını es geçiyorum arkadaşlar. Bayağı pahalı ama gerçekten çok sağlam bir anakart. Bu anakartları ne kullanıyoruz elbette? Doğal olarak Intel'in 12. nesil Core i9 12900K işlemcisini. Ama burada farklı bir şeye daha değinmemiz lazım. Madem rehber içerikle gideceğiz, biraz da bilinçlendirmemiz lazım kullanıcıları. Şimdi kullandığımız işlemcilerde silikon kaliteleri birbirinden farklı olabiliyor. Yani senin aldığın 12900K ile benim kullandığım 12900K aynı sıcaklıkları verecek diye bir kaide yok. Seninki üretim sırasında çok kaliteli çıkmıştır, daha serin çalışabilir. Benimki üretim bandından biraz daha kalitesiz bir silikona sahiptir, daha sıcak çıkabilir. Bu tamamıyla biraz şans meselesi. Ama tabii çok kaliteli bir silikona denk gelmek de bayağı bir şans meselesi. Yani milyonda bir diyeyim sizlere. Neyse, burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Ben zaten aynı kullandığım işlemciyle Corsair'in H170i Elite sıvı soğutmasında yapmış olduğum testler bulunuyordu. Kanalda zaten videosu da bulunuyor. Orada aldığım değerlerle kıyaslayacağım. Bunu da belirteyim. Diğer bileşenlere de geldiğimizde ekran kartlarımda ROG Strix RTX 3080 bulunuyor. Ben 3090 ROG Strix ile bir custom sıvı soğutma yapacağım ki zaten sistemimde hali hazırda bulunuyor. Bunun sıcaklık fark videosunu da ayrı olarak sunacağım. Bellek tarafındaysa Corsair'in Dominator Platinum RGB serilerinden 5600 MHz frekans sahip 32 GB'lık bir RAM yer alıyor. Bu RAM tarafında biraz açıklama yapacağım sizlere. Çünkü çok fazla yanılgı var piyasada arkadaşlar. Mesela benim önümde bulunan Corsair'in Dominator DDR5 RAM'leri CL36 gecikme değerine sahip. Ama burada DDR4'lerle kıyasladığımız zaman aradaki gecikme süreleri oldukça fazla olduğundan dolayı eksiye düşüyor bazı kullanıcılar tarafından. Fakat ben sizlere zaten DDR5 ile DDR4'lerin kıyaslama videosunu yapıp aradaki performans farklarını da gösterdim. Burada gecikme değeri yeni DDR5'lerde artık çok ahım şahım önem arz etmiyor. Çünkü öncesinde kullandığımız DDR4 bellekler tek kanal çalışıyordu. Bu seferki DDR5 bellekler tek bir modül üzerinde Çift kanal çalışıyor. Yani bellekler bir yandan veri alırken bir yandan veri gönderebiliyor ve bunu aynı anda gerçekleşiyor. Bu sebeple DDR4'lerden farklı. Kaldı ki DDR5'ler daha yeni bir teknoloji. 6000-6400 MHz modeller sunulmaya başlandı. İleride 12, 12400 MHz, hatta 16000 MHz DDR5 RAM'ler görecekmişiz. Bunlar bile konuşuluyor şu an. Sadece gecikme süresine bakmayın. Artık çift kanallı bir yapı barındırdığından dolayı DDR5 RAM'ler okuma yazma performanslarını da göz önünde bulundurun arkadaşlar diyorum. Ve sistem bileşenlerine devam ediyorum. Kasayı zaten söyledim. 12900K işlemci ve RTX 3080 vardı. Kullandığım güç kaynağı ise Corsair'in RM1000X modeli. Böyle bir sistemi rahatlıkla besleyebiliyor arkadaşlar. Sıvı soğutma bileşenlerine geldik şimdi. Bu noktada hem benim kullandığım bileşenleri göstereceğim hem nasıl bir sistem kurabilirsiniz sıvı soğutmayla, kabataslak onları anlatacağım. Bir de fiyatlarına değineceğim. Özel sıvı soğutmalı bir sistem yapmayı istediğiniz zaman 3 ana bileşen vardır. Biri pompa rezervuar. Bunu bir kit halinde de alabilirsiniz veya ayrı ayrı da alabilirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış. Diğeri işlemci veya ekran kartı soğutucu bloğudur. Bir diğeri ise radyatördür. Benim kullandığım bileşenlerde pompa rezervuarın bir kit, yani birleşik arkadaşlar. Corsair'in XT5 RGB modeli bulunuyor. Kullandığım radyatör ise Corsair'in XR7 360 mm modeli. Burada şuna vurgu yapmak istiyorum. Eğer özel sıvı soğutmalı sistem kullanacaksanız, kasanız da müsaitse kalın radyatör seçmeye özen gösterin. Kalın radyatör neden kullanıyoruz veya all-in-one sıvı soğutmalardaki radyatörler nelerde, onu bir hatırlayalım öncesinde. All-in-one sıvı soğutmalarda standart 27 milim kalınlığa sahip radyatörler bulunuyor. Ama özel sıvı soğutmada farklı kalınlıkta radyatörler seçebiliyorsunuz. Bunun sağladığı artılardan biri ise şu: hem içinden daha fazla sıvı geçebiliyor hem de daha kalın bir yapı ve daha fazla su kanalı barındırdığından sistemde dolaşan sıvı daha serin bir hale de gelebiliyor. Yani sıvı ne kadar soğursa işlemciyi de o kadar iyi soğutur. Ama burada dikkat etmeniz gereken bir nokta daha var. Ben mesela yapmış olduğum sistemde radyatörü üst tarafa konumlandırdım. Konumlandırmalar da tamamıyla değişebilir. Bu size kalmış. Eğer hem ekran kartı hem işlemci soğutacaksanız çift radyatör veya kasanız uygunsa 3 radyatörlü yapılar da mümkün. Benim üstte konumlandırdığım radyatörde bir sıra fan var dediğim gibi. Ama kalın bir radyatör olduğundan dolayı sıcak havanın hızlı bir şekilde tahliye edilmesi adına çift sıra fan konumlandırmaları muhakkak gerekli. Çünkü radyatörlerin arasındaki hem sıvı kanalları hem de o sıvı kanallarındaki ısı yayıcı minik kanatçıklar çok sık dokunuyor ve tek sıra fanın o sıcak havayı dışarı tahliye etmesi zorlaşabiliyor. Bu sebeple pull push yapılandırmasına geçiyoruz bizler. Ama ben burada üstün körü topladım. Yani sizlere tavsiyem şu olacak. Eğer kalın radyatör kullanacaksanız muhakkak fan yapılandırmanıza da dikkat edin. İşlemci soğutma bloğuna geldik. Orada ise Corsair'in yeni LGA 1700 soketleri destekleyen XC7 RGB Pro bloğu bulunuyor. Bu yurt dışından özel geldi ama Türkiye'de satışı olacak diye biliyorum. Bu tür işlemci bloklarında da dikkat edeceğimiz nokta genelde boyutu, yapısı, işlemci soketine düzgün bir şekilde kavrayabilmesi ve iç kısımda bulunan mikro kanatçıklar. Corsair XC7 RGB Pro'da mikro kanatçıkların sayısını arttırmış. Yani oldukça milimlik, hatta mikronluk seviyede o ufacık bölgeye Toplamda 110 adet mikro kanatçı eklemiş. Yani demem o ki 1000 tane püsür var arkadaşlar. Şimdi peki böyle bir sistemin maliyeti nedir? Bloğa baktığımız zaman yaklaşık 1000 TL civarında. Pompa ve rezervuar kiti 2000-2500 TL. Tabii farklı markalarda daha pahalı veya daha ucuz modeller yurt dışında bulabilirsiniz Çin'de. Radyatör ise yaklaşık 1200-1500 TL aralığında. Yani bu 3 tane ana bileşeni topladığınız zaman ortalama 6000 TL'ye denk gelir. 5-6000 TL diyelim. Bir de burada sadece bu 3 bileşen yetmiyor bizlere. Neydi? Kullandığımız petçi boru veya yumuşak boru, bu tercih de size kalmış. Bir de rekorlar vardı. Benim sistemde toplamda 6 tane rekor bulunuyor. 5-6 tane de dirsek yer alıyor. Bunların maliyetleri ise yaklaşık 1500 TL. Toplamına baktığımız zaman sistemdeki ana sıvı soğutma bileşenleri 5500 lira civarıydı. 1500 TL'de diğer bileşenleri eklediğimiz zaman 7000 TL yapıyor. Peki bunu all-in-one sıvı soğutmalarla kıyasladığımızda mesela Corsair'in H170i Elite serisi 3000 TL fiyata sahip ama özel sıvı soğutma neredeyse iki katı. Hatta iki katından biraz daha pahalı. Bu fiyat farkına değer mi? Bunun açıklamasını yapabilmek için önce sıcaklık farklarını bir sizlere göstermem lazım. Öncesinde dediğim gibi Corsair'in H170i Elite sıvı soğutması ile yine 12900K işlemcisinde yapmış olduğum testlerde 420 milimlik bir radyatör olmasına rağmen 12900K işlemcisi 194 wattlık bir güç tüketim değerine ulaşıyordu ve 76 derece sıcaklıklara çıkmıştı. Peki özel sıvı soğutmada almış olduğum sıcaklık değerlerini hızlıca arka plandaki videodan onu da göstereyim sizlere. Boşta zaten Intel'in 12900K'sı 27, 30, 33 derecelerde seyrediyor. Yine güç tüketimi yüke sokmama rağmen 194 ve 197 Watt aralığındaydı. Sıcaklık değerlerimiz ise 71-72 dereceleri geçmedi. Şimdi aradaki sıcaklık farkına geldiğimiz zaman topu topu 4-5 derece arkadaşlar. 4-5 derece için bu fiyat farkına değiyor mu? Bu da çok göreceli bir kavram ama sizlere daha net, daha doğru bir cevap verebilmek için canlı oyun testlerini de göstereyim. Sonrasında genel değerlendirmede bunu netleyeceğim sizlere. Nerede o biri var ama nerede göremiyorum şu an. Bakın sistem sıcaklıklarını önceki yapmış olduğum testte zaten siz kıyaslarsınız ve ekran görüntüsü ekleyebilirsem eklerim. Orada PUBG'de yaklaşık 60 derece sıcaklıklara erişmiştik. Fakat burada 50-51 derece 12900K işlemciyi 51 derecelerde kullanıyoruz. Gerçekten bu muazzam bir değer arkadaşlar. Şuradan pencereden bakayım nerede ya? Neyse, ekran kartı sıcaklıklarını zaten çok değinmeyeceğim. Burada amacımız işlemciyi özel sıvı soğutma ile ne kadar soğutabildiğimiz. Dediğim gibi bakın 59 dereceye çıktı yer yer. İşlemci frekansı 4.9 GHz'lerde 4980 MHz yani 5 GHz'lerde Kullanıyoruz işlemciye. 65 Watt güç tüketimlerinde 68, yer yer 75'lere çıktığı da oluyor. Onu da belirteyim sizlere arkadaşlar. Aradaki sıcaklık farkları oyunlarda nereden baksanız 10 dereceye yakın arkadaşlar. 10 derece öyle yabana atılır bir değer değil. Bakalım şunu öldürebilecek miyim? Bir de Metro Exodus deneyeceğim. Orada da işlemciye yük bindiriyoruz. Metro Exodus'un sıcaklıklarını merak ediyorum çünkü. Orada kaç derece olacak? Aha, bir kill aldım. De hadi öl be, <laughs> öl be. Adamın üstüne sıktım, öldüremedim. Aha, kill aldım PUBG'de. Ve PUBG'yi burada bırakıyorum. Bir de Metro Exodus deneyelim. Bakalım orada sıcaklık farkı ne alemdeymiş, onu da görelim. Geldik Metro Exodus'a, en yoğun sahnelerden biri bu zaten, her seferinde söylüyorum. İşlemci yükü %28'lerde, bakalım ne kadar artacak. Bu arada Corsair'in RGB LED'leri bu oyunda ambiyans LED'e dönüşüyor. Yani oyunda diyelim işte kırmızıysa kırmızı oluyor LED'ler falan filan. Bunu da belirteyim, bu sebeple ışıklar gitti arkadaşlar. Ben bir cam basayım, öleceğim galiba. Bakın işlemci sıcaklıkları 58. Hala efsane. 56. Şu üsttekileri bir patates edelim. 44 yüke çıktı. Bakın işlemci yükü bildiğiniz bayağı yüksek. 4K çözünürlükte oynuyoruz. Bunu da söyleyeyim. Kullandığım monitör 4K. Ekran kartı zaten oldukça serin çalışıyor. Asus'un ROG Strix kartları zaten bu yıl <laughs> serinlik konusunda çığır açmış durumdalar arkadaşlar. Ben öleceğim, bir dakika. Bakın yük oranları %44'lere vuruyor ve sıcaklık 55-56 derece arkadaşlar. Efsane bir değer ya, 59'a çıktı. Mesela Corsair'in H170i videosuna baktığınız zaman orada 60 derece üstü olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Yer yer böyle 67-68'lere çıkıyordu oyunlarda. Fakat özel sıvı soğutma ile dediğim gibi 10 derece sıcaklık farkları gayet normal hale de gelmiş oluyor diyorum. Ve oyun testlerini burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Ben kaçayım. Yoksa yine patates olacağız bu oyunda da. Aradaki farkları gördünüz. Bir genel değerlendirme yapalım bakalım. Evet, canlı oyun testlerinde görebildiğiniz almış olduğumuz sıcaklık değerleri gerçekten efsaneydi. Yani 55, 56, 57 derece sıcaklıklarda 12900K gibi bir işlemci ile serin bir şekilde oyun deneyimi yaşadık. Peki All-in-One dediğimiz kapalı sıvı soğutma sistemleriyle kıyasladığımız zaman aradaki sıcaklık farkı ne? Öncesinde yapmış olduğum H170i Elite soğutucusu ile aldığım değerler yaklaşık 7-8 derece daha fazlaydı. Sonuçta stres testlerinde işlemcinin tüm çekirdek ve izleklerini, verimlilik çekirdeklerini yüke sokuyoruz ama oyunlar hepsini kullanmıyor mantıken. Bu sebeple aradaki sıcaklık farkları oldukça normal. Bizim burada değineceğimiz son nokta neydi? Oyun testine geçmeden önce ne demiştik? Bu aradaki fiyat farkına değer mi? Aradaki fiyat farkını tekrardan hatırlayalım. 3000-4000 TL Kapalı sıvı soğutmalardan daha pahalıya mal oluyor. Tabi bu maliyet yapacağınız sisteme göre de değişiyor. Mesela ekran kartına da sıvı soğutma yapmak istediğin zaman bir ikinci radyatörü de koymak istediğinde hem rekor sayıların artıyor ve maliyetler orada 5-6 bin TL daha yükselebiliyor. Ama siz o kısmını da baz almamalısınız. Çünkü neden? Eğer özel sıvı soğutma bloklu ekran kartı fiyatlarına da bakarsanız arada 3-4 bin TL fiyat farkı olduğunu da görürsünüz. Yani sadece işlemci olarak baz aldığınız zaman aradaki fiyat farkı 4000 TL civarı. Bu fiyat farkına değip değmemesi göreceli bir kavram arkadaşlar. Şimdi sizin bir sistemden beklentinize göre değişir. Özel sıvı soğutmanın sadece soğutmaya oluşturmuş olduğu katkı dışında bir de sessizlik sağlaması var. Yani sistem bileşenleri daha fazla ısınmadığından dolayı fanlar kapalı sıvı soğutma sistemlerine nazaran daha sessiz çalışıyor. Yani soğutma ile beraber artıya geçtiği ikinci nokta sessizlik oluyor arkadaşlar. Bunun dışında bir de sistem bileşenlere katmış olduğu uzun ömürlülük var. Dersen ki ben zırt pırt sistem değiştirmek istemiyorum, özel sıvı soğutmalı güçlü bir sistem yapayım, yıllarca kullanayım. Tamam, bu noktada değer. Tabi param varsa değer arkadaşım, anladın mı? Paran yoksa zaten değmez ve ne dersin, gereksiz boş yere para israfı dersin. Bu kadar. Ama bir de unuttuğumuz ikinci bir husus var. Şimdi bazı işlemciler vardır. Özellikle AMD'nin Ryzen Threadripper gibi işlemcileri. O işlemcilerde sıvı soğutma şart. Özel sıvı soğutma şart hatta. Kapalı sistem sıvı soğutmalarla o işlemciler soğumuyor. Bunu zaten dünya çapındaki çoğu kanalda özellikle özel sıvı soğutma yani custom sıvı soğutmayla test ettiler. Çünkü Threadripper gibi çok güçlü işlemciler, çok çekirdeğe sahip işlemciler uzun vadede mavi ekran gibi sorunlara sebebiyet verdi. Yani sıvı soğutmanın gerekli ve zorunlu olduğu kısımlar da var. Bu sefer de ortaya ne çıkıyor? Zorunlu olduğu noktalarda parasını zaten sonuna kadar hak ediyor. Çünkü mecbursun onu yapmaya. Ama zorunlu olmadığı noktalardaysa tamamıyla kişinin tercihi. Ben kalkıp sizlere özel sıvı soğutma 12900K gibi işlemciniz varsa gereklidir kesinlikle demiyorum arkadaşlar. 12900K veya AMD'nin Ryzen 5900, 5950X gibi işlemcilerinde biraz fantazi aslında. Fakat paran varsa ve 5 derece 6 derece daha serin çalışsın benim sistemim diyorsan orada ihtiyaç. Ki bunu sadece şu an işlemci olarak sizlere gösterdik. Ekran kartı arasındaki sıcaklık farkını gördüğünüz zaman bir sonraki videomda orada zaten ağzınız bile açık kalacak. O yüzden bu videoyu burada sonlandırayım ve ben bir sonraki ekran kartı sıcaklık farkı videosuna hazırlığımı yapayım. Sizler de eğer içinizde abone olmayanınız varsa şimdiden kanala abone olup bildirimleri de açın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.